Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Oruç.
<laughs> Tamam. Ee, Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
Ramazan ayı paylaşım ayıdır, merhamet ayıdır. İnsanların birbirlerine olan sevgi ve saygısının arttığı bir aydır.
Ee, buradan İslam ümmetine iletmek istediğiniz bir Ramazan mesajınız veya duanız var mı?
Rabbim birlik beraberliğimizi arttırsın, bozmasın. Gazze'deki kardeşlerimize bir an önce özgürlüklerine kavuşmayı nasip etsin.
Peki, son bir sorumuz daha olsa. Eski Ramazanlar mı daha güzel yoksa şimdiki mi?
Ben o kadar yaşlı değilim. Her vakit zamanında güzeldir.
Teşekkür ederiz. Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Allah'a ibadet etmek, İslam'ın şartlarından Ramazan oruç tutmak.
Eski Ramazanlar mı daha güzeldi, şimdiki Ramazanlar mı?
Şimdikiler güzel.
Bir sebebi var mı bunu demenizin?
Tabii canım, daha rahat, daha güzel, daha her şey var. Bak huzur, çoluk çocuk vardı. Eskiden böyle bir şey yoktu.
Teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Bak camiye çıkıyor, çoluk çocuklarla beraber hep namaz kılıyor. Eskiden yoktu ki. Ya. Güzel mi?
Güzel.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
Farz.
Hayır, tamam. Ee, buradan buradan İslam ümmetine iletmek istediğiniz Ramazan mesajınız veya bir duanız var mı?
Rabbim tüm İslam camiasını beraber cem etsin.
Özlediğiniz Ramazanlar var mı?
Evet, çocuktan geçirdiğimiz Ramazanlar daha keyifliydi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
Çok önemli.
Neden önemli?
Yani İslam şartlarındandır. İbadet çünkü.
Ee, eski Ramazanlar mı daha güzeldi, şimdiki Ramazanlar mı?
Eski Ramazanlar daha güzeldi. Yani daha samimi, daha şeydi, insanlar birbirine daha çok saygılıydı. Ama şu anda maalesef birçok insan oruç tutmuyor yani. Bu geleneklerimize sahip çıkmıyoruz veya bu dini vecibelerimize sahip çıkmıyoruz. Her nesil gençleştikçe veya e, yenilendikçe maalesef bir takım şeylerden uzaklaşıyoruz.
Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Nefsi terbiye etmek.
Teşekkür ederiz. Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
Ramazan ayı Müslümanların en mübarek ayıdır. on bir ayın sultanıdır. Allah Celle bu ayı mübarek kılmıştır. Ee, Kur'an bu ayda indirilmeye başlanmıştır. Doğru mu?
Buradan İslam ümmetine iletmek istediğiniz Ramazan mesajınız veya bir duanız var mı?
Ramazan ibadet ayı olduğu için daha çok ibadet, daha çok hayır, hasenat, e, oruçlara ve ibadetlere ehemmiyet, samimiyet.
Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Ramazan denince bolluk, bereket, ibadet, maneviyat.
Peki son bir sorumuz daha. Eski Ramazanlar mı daha güzeldi, şimdiki Ramazanlar mı?
Eski Ramazanlar güzeldi tabii ki ama her zamanın kendine göre güzellikleri var.
Teşekkür ederiz cevaplarınız. Ee, Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
on bir ayın sultanı rahmet ve bereket ayıdır. Bunu iyi değerlendirmek lazım.
Ee, Ramazan denince ilk aklınıza ne geliyor?
Bolca ibadet etmek gerekiyor. Sadece açlık ve susuzluk gelmemeli.
Ee, özlediğiniz Ramazanlar var mı peki? Neden özlediniz ya da?
Tabii klasiktir, nerede o eski Ramazanlar diye. <laughs>
Eski Ramazanlar mı daha güzeldi yoksa şimdiki mi?
Tabii ki eski daha güzeldi.
Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Ee, Ramazan denince ilk aklıma e, yapmış olduğumuz salih amellerin, ibadetlerin ve iyi işlerin kat ve kat katlanarak e, inşallah öteki tarafta karşımıza çıkacağı geliyor aklıma. Bereket ayı olarak geliyor. Kur'an-ı Kerim'in indiği ay olarak geliyor. Şu anlık yeter bu kadar herhalde.
Ee, buradan İslam ümmetine iletmek istediğiniz bir Ramazan mesajınız veya duanız var mı?
<laughs> Kesinlikle var. Ee, Ramazan ayı münasebetiyle tüm İslam aleminin bir bütün haline gelmesini ve e, büyük bir İslam birliğinin kurulmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Ee, özlediğiniz Ramazanlar var mı? Neden özlediniz ya da?
E, tabii çocukluğumdaki Ramazanlar her zaman özeldir ve özelde kalacak herhalde.
Teşekkür ederiz. Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Ramazan tabi Efendimizin ifade ettiği şekliyle rahmet, mağfiret ve bereket ayı. Yani evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş günleri olarak bize Efendimiz bildiriyor. Dolayısıyla bu ay fırsat ayı olarak bilmek lazım. Ee, Cenab-ı Allah sene içerisinde böyle belli ayları, günleri, haftaları bize, biz kullarına günahlarımızdan arınmamız, onun rahmet ve mağfiretini kazanmamız için böyle fırsat günleri olarak tanımıştır. Dolayısıyla bu fırsatı elden kaçırmamak lazımdır. Evet, elhamdülillah bu Ramazan-ı Şerif'e ulaştık ama bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e ulaşacağımız meçhuldür, belli değildir. Dolayısıyla bunu bir imkan olarak, bir fırsat olarak görmek ve bu fırsatı en dolu bir şekilde, en dolu, en, yani namazıyla, orucuyla, Kur'an'ıyla, sadakasıyla, istiğfarıyla en doğru bir şekilde, en dolu bir şekilde geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Özlediğiniz Ramazanlar var mı?
Yani özlediğimiz Ramazanlar elbette hep geçmişin Ramazanlarından bahsedilir. Küçüklüğümüzün Ramazanlarından. Tabii ki hani geçmişte dediğimiz gibi bu teknolojinin gelişmediği dönemlerde, çok fazla ilerlemediği dönemlerde insanlar biraz daha bu maneviyata sarılıyordu. Biraz daha iç içeydik.
E, gerek Ramazan'ın camilerde dolu dolu geçirilmesi, gerek ailelerin, geniş ailelerin bir arada olması, iftarıyla, sahuruyla, mukabeleleriyle, e, tabii ki o heyecanı biraz daha farklı yaşıyorduk. Ha, günümüzde de yaşanmıyor mu? Yaşanıyor elbette ama biraz daha böyle bu dar kalıplar içerisinde biraz daha sıkışmış durumda. Hani geçmişte bunlar mesela işte ne bileyim evin dışında, ailenin dışında, dışarılarda, çadırlarda Ramazan etkinlikleri olsun, değişik programlar vesilesiyle olsun insanlar bir araya geliyordu. Ramazan'ı biraz daha böyle dolu dolu geçiriyorlardı. Dolayısıyla o biraz daha haz veriyordu insana açıkçası.
Buradan İslam ümmetine iletmek istediğiniz mesajınız veya bir duanız var mı?
E, duamız e, tabii Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Her kim e, inanarak, samimiyetle Ramazan orucunu tutarsa gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih, geçmiş günahları affolunur buyuruyor. Dolayısıyla biz Ramazan ayının e, inandık, iman ettik bu ayın farziyetine, orucuna. E, bu ayı dolu dolu bir şekilde geçirerek inşallah bu ayın sonunda e, bütün ümmetle beraber affolunan, mağfiret olunan e, kullar olmayı ümit ediyoruz, temenni ediyoruz. Tabi bu ay vesilesiyle dünyada sıkıntı içerisinde olan, darda kalmış olan, başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere onlara da Rabbimizin rahmetini, inayetini, yardımını diliyoruz. İnşallah Rabbim bu ayın sonunda e, hepimize affedilen, mağfiret edilen kulları zümresine ilhak etsin ve inşallah yeryüzünde Müslümanlar huzur bulsun, refaha ulaşsın. İnşallah bu sıkıntılardan kurtulsun diliyoruz. Öz, özelde de inşallah e, içerisinde vazife yapmış olduğumuz İTO İbrahim Çağlar ailesinin Ramazanlarını tebrik ediyorum. Rabbim inşallah cümlemizi, cümlemizi bu ayın sonunda affolunan, mağfiret olunan kulları zümresine ilhak etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
Ramazan deyince ilk aklıma gelen şeyler sakinlik, insanların e, güzele, iyiye daha çok yaklaşması, e, insanların yüzü, yüzünde e, çok iç açıcı ifadeler görebiliyoruz.
Peki. Ee, Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
Ramazan ayı e, nefsimizin kontrolünde, terbiyesinde ve nefsin kontrolünü tamamen irademiz altına almasında çok önemli bir etkiye sahiptir. E, bunu sadece açlıkla sınırlandırmamak lazım. E, tüm kontrollerin insanın eline geçtiği bir ay diye düşünüyorum.
Ee, peki özlediğiniz Ramazanlar var mı?
E, tabii ki çocukluğumdaki Ramazanları özlüyorum. Kalabalık iftar sofraları, e, bütün ailenin beraber olduğu, bütün insanların bir araya geldiği o neşeli, huzurlu ve herkesin güler yüzle orucunu açtığı iftar sofralarını özlüyorum.
Ee, son olarak buradan e, İslam ümmetine iletmek istediğiniz bir Ramazan mesajınız veya bir duanız var mı?
Evet, e, Filistin devletinin yanındayız. E, bu Ramazan ayının e, hürmeti için Filistin'deki mümin kardeşlerimizin acılarının dinmesini talep ediyorum. Dualarım da bu yönde.
Teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan denilince ilk aklınıza gelen şeyler nelerdir?
İlk e, aklımıza gelen rahmettir, berekettir, mağfirettir, cehennemden müminin kurtuluşudur. Ramazan e, müminler için bir e, günahlardan arınma, temizlenme, bir mağfiret ayı olduğu için bütün müminlerin buradan kendini temizleyip çıkarabilme, on bir ayın günahını burada bir ağaçtaki e, işte o kurumuş yaprakların veya e, faydasız bitkilerin veya zehirli bir e, bitkinin yaprağını dökmesi gibi e, biz de müminler olarak o günahlarımızı e, bedenimizden, bütün hanemizden dökme günüdür, dö- dökme ayıdır. Bu yüzden de e, güzel bir aydır.
Peki özlediğiniz Ramazanlar var mı?
Tabii ki yani geçmiş Ramazanlar, e, yani geçmiş mi güzeldi yoksa geçmişte yaşananlar mı güzeldi? O ayrı bir mesele ama e, tabii ki geçmiş her zaman özleniyor.
Ramazan ayı dinimizce neden önemlidir?
E, çünkü müminler için e, yani mağfirettir başı, ortası rahmettir, sonu cehennem ateşinden azat olduğu için müminler için değerlidir.
Buradan İslam ümmetine iletmek istediğiniz bir Ramazan mesajınız veya duası var mı?
Tabii ki müminler bu Ramazan ayında e, özellikle de Kudüs, Gazze, e, Doğu Türkistan ve dünyanın dört bir yanında ezilen Müslümanlar için, e, zulme uğrayan Müslümanlar için bütün müminlerin dua etmesi, yani hiç olmazsa e, dua ile onlara yardımcı olunması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Gel. Ee, merhaba. Ee, ufak bir röportaj yapacaktık. İzniniz var mı acaba? Ee, peki. Ee, Ramazan sizin için neden önemlidir?
Ee, sabrı sabırlı olmamızı sağlıyor.
E, iftar ve e, bu tarz şeyler, yani teravih falan insanların birbirine yakınlaşmasını sağlıyor.
Benim aklıma sahur geliyor. Çünkü hani böyle sahurda ailecek sıcak bir ortam oluyor. Ben o ortamı çok seviyorum. Onun için aklıma <laughs> onun için aklıma böyle şey iftar sofraları, sahur gibi şeyler geliyor.
Sizin ilk aklınıza ne geliyor?
Birlik ve beraberlik geliyor. Hayır işlemek ve sevap geliyor.
Ee, teşekkür ederiz. Son olarak